İnşallah umduğum gibi olur.
Duygularınızı anlattınız tabii o resimlerde.
Yani, ha?
Evet.
Duygularınızı anlattınız yani resimlerde diyebilir miyim?
<laughs> Aynen tabii.
Çok sakiniz. Bu arada çok şıksınız gerçekten.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçtiğimiz günlerde de dizi film sektörünü eleştirdiniz. Dünya Kadınlar Günü'nde özellikle.
Sadece dizi, film değil. Yani bütün
Evet. Genel
Genel olarak.
dünyada e tabii sevişme sahnelerine hep kadın oyuncular damga vurur.
genelde
Hep öyle. Biraz da sizi de eleştirdim arkadaşlar yani.
doğru, erkekleri de eleştirdiniz.
Yani işte hep kadın oyuncu damga vurur. Ne bileyim kadın oyuncu hamile kalır. Ondan sonra kiloları konuşulur.
Kiloları konuşulur. Evet.
Halbuki tek tiple, tek tip estetik anlayışına biraz karşı çıkmamız lazım. Çünkü suyu çıktı olayın yani.
Evet.
Çok fazla yani hepimiz de bunun kurbanı olduk. Sen daha iyi biliyorsun bunu.
Biliyorum, biliyorum.
<laughs>
<laughs> Yani hepimiz tek tipe doğru gidiyoruz.
<chuckles>
Çok da doğru bulmuyorum yani psikolojimiz açısından.
Dizi film sektöründe bu erkeklerin ücretleri daha fazla, kadınlar daha düşük alıyor. Bununla ilgili mesela Hazal Kaya'nın bir açıklaması oldu. Söke söke aldım tarzında.
Ben kimin ne aldığını gerçekten bilmiyorum.
Siz mesela başrol oyunculara, erkek oyunculardan daha mı az alırdınız, daha mı?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Hiç araştırmadınız bunu, hiç sormadınız.
Hayır, hiç araştırmam. Yok. Bence o zaten yanlış bir şey. Başkası ne yapıyor ben de onu yapayım. Başkası ne alıyor ben de onu alayım.
Evet.
Bilmiyorum, ben hiç sormadım.
Siz başta kendi fiyatınızı koyuyorsunuz sanırım.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet, geri kalan ilgilendirmez.
Evet, beni ilgilendirmiyor. Kim
Süper.
Bunların dışında peki neler yapıyorsunuz?
ne alırsa alsın.
Keyfiniz yerinde mi?
Gayet iyi, şahane. Tabii şimdi sergiyle uğraştık. Evet, uğraştık ya. <laughs> Şimdi dökülürmüşüm değil mi?
Değdi buna da.
<laughs> Ee, çok heyecanlandım. Yani şey falan çok tuhaf geldi bana. O kadar uğraşıyorsun, evde yapıyorsun. Sonra onlar gidiyor, ev bomboş kalıyor. Bir acıklıydı yani. Böyle bir yandan ağlayıp bir yandan yemek yediğim zamanlar oldu tabii. Ee, ama sonra burada çok güzel oldu resimler. Çok güzel. Görmen lazım. Görmeniz lazım.
Atmosfer de muhteşem.
Evet. Yani tam istediğim gibi oldu. Zindan olması konsepte çok uygun oldu.
Evet.
Ee, yani şimdi mutluyum.
Bir peki başında rekor var mı? Hani e, oturup kaç saat çizim yaptınız aralıksız en fazla?
Ya öyle bir şey yok. Bu sene boş senemdi. Yani dizi yaptığım zaman çok şey oluyorum. Ee, zamanımı diziye harcıyorum. Bu sene dizi olmadığı için yani sabah kalkıyordum memur gibi. Çıkıyordum atölyeye. Boş boş oturuyordum bazen. Bazen ne yapacağımı biliyordum. Öyle bütün gün geceye kadar orada vakit geçiriyordum.
Serginin heyecanı bittikten sonra da bir gala heyecanınız olacak. Neler söyleyeceksiniz?
Olacak inşallah.
Nasıl geçti çekimler falan biraz bahsedebilir miyiz?
Çok güzel geçti. <laughs> Gayet iyi geçti. Çok tatlı, doksanları anımsatan, doksanları hatırlatan çok güzel, e, çocukların da çok seveceği, bizim yaş grubunun bayılacağı harika bir film oldu.
Peki,
Komedi tarzında bildiğimiz kadarıyla.
Komedi. Komedi ama şey de var. Dram da var içinde.
Peki çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Başka bir şey
Ay ben
Hayırlısı olsun sizin için
yoksa.
teşekkür ederim.
diyelim.
Geldiğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Herkesi bekliyoruz sergiye.
İnşallah.
Üç hafta sürecek. Teşekkürler.
Teşekkür
Bir
Hoşça kalın.
ederiz.
detay alalım.